Yaptım, manuel yaptım. 4 niye yaptım? Güce ihtiyacım var. 1 ile oraya girip çıkamam. 4'le basıp gideceğim. Anlaştık mı? 4 yapmamın nedeni oraya 20 kilometre çıkacağım, gaza basacağım. Patinaj yaptığında patinaj hissedecek çünkü çamur arası kalacağım. Patinajı hissettiğinde ESP, fren sistemi devreye olduğunda ASR devreye girecek. ASR nedir? Patinaj önü sistem. Araba patinaj yapıyor deyip arabayı durduracak. Gaz kestirecek. Benim orada güce ihtiyacım var beyler. Kapatın. Güce ihtiyacım olan yerde bütün kontrolü kendinize alın. Çıktıktan sonra da sistemleri devre dışı bırakacaksınız. Aktif konuma getireceksiniz. Anlaştık mı? Evet. Otomatik şanzımanlı araçlarda rampa çıkarken kullanacağım mod, power mode. Ama şunu söylüyorum. Eğer otomatik şanzımanlı aracı otomatik konumda kullanırsanız, biz manuelde kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Vites sistemini kendiniz müdahale edin. Yolun durumuna göre kendiniz vites değiştirin. Araç yol okumayacaktır. Ama otomatik kullanıyorum diyorsanız, ben araba niye otomatik yapayım derseniz, ben otomatik şanzıman aracı sürekli hepinize manuelde kullanın diyemem. Ama manuelde kullandığınızda daha güvenli, daha kaliteli, daha ekonomik sürüş yapacağınızı temin edebilirim. Otomatikte kullanırsanız ve otomatikte kullandığınız aracın şanzımanını rampa çıkarken de otomatik kullanmaya devam ederseniz rampada gereksiz vites değiştirme yapar. İşte Power Mode bunu önlemeye çalışıyor. Rocking Mode da şu alttaki tuş neye yarıyor? Otomatik şanzımanlı araçlarda var sadece arkadaşlar. Salınım modudur. Sallanarak kurtulma modudur. Şu hareketi yaptırır, beşik hareketi yaptırır. Bu hareketle seni oradan çıkartırır. Nasıl, hangi yerde? Araç battığında. Az önce diferansiyel kilidini anlattım. Araç batmadan bağladık. Ama rocking modu göremediğin yolu, batırdın arabayı, rocking modda deneyebilirsin. Bu rocking mod tuşuna basılı tuttuğunda, bastığında diferansiyeli kendisi bağlar. ESP'yi kendisi iptal eder. Vites konumunu 2 ya da 3 yapar, 4 yapar. Anlatabildim mi? O yüzden bu araçta seni oradan, sen istediğin kadar gaz versen de seni oradan beşik hareketiyle çıkarttırır.
Silkeleme gibi mi?
Silkeleme yok. Bak, sallanarak kurtulma. Yapar böyle, bırakır. Bir daha. Silkeleme farklı bir şey. Yani beşik hareketi ya da şu hareketi yapar.
Ya sallanan sandalye gibi.
Sambacılar gibi.
Şöyle.